Evet arkadaşlar, yine bir maçın başlangıcının sonuna geldik. Beni bir sal, beni bir sal. Ben gemiye gidiyorum. Beni bir sal. Ver bunu bakalım. Şunu da ver bakalım. Al bunu da sen bakalım. Hop, bakalım.
Gelecek mi bakalım buraya?
Gelir, niye gelmesin? Eşek değilse. Boncuk tabancası alacağım mı? Ha, bir silah daha alayım şunu. Zıkkıdı zıkkıdı zıkkıdı. Aha, 3x'im var. Tamam, ben çatıya çıkıyorum da boş. Silahlarım da var zaten. Aa, bir tanesi daha kemer al. Abi M24 o. O M24 o. Ah. Kalbim. Kalbim çok sıkışır. İşte 3. seviye kask var. Adam tepeye dedin nereye? Oğlum dürbün yok lan. İşte tepe nereye?
Nerede kaçarsın sen? Şöyle.
3. seviye kask var bak.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Orada yatar da nereye?
Aha geliyor vallahi.
Oradan mı geliyor?
Oradan mı geliyor?
Ha, ben de gördüm ha.
Hmm.
Sağdan sağdan geliyor bak.
Oo, çok kötü kaçtı. Oo, bu yedi lan, yedi lan. Baba mala bak. Ama ben mal çıktım lan, vuramadım. Lan yiyor yiyor ölmüyor bu. Ha tamam. Aa, vuramıyorum ha. Resmen kör oldum lan.
Neredesin lan?
Neredesin lan?
Ben bu videoyu atmayacağım.
Kaybolmuş amca.
<laughs> Nasıl da kaybolmuş?
Kaybolmuş amca.
Uzaklaşmıştır oğlum.
Abi
Aha burada oğlum.
Nereye gidiyor?
Oğlum sen nereye gittin?
Ay şimdi gözüktü. Amca dur yumruk verdim amca.
Tamam hadi çabuk çabuk gidecek, öldürecek vallahi.
Lan dur lan dur lan dur.
Lan dur lan dur lan lan dur lan.
<laughs> Oo, son anda.
Son yumruğu.
Şşş.
Ha.
Ne amca?
Beni bak, ne var orada?
Ha?
Ha?
Ne var adamda? Lan adama resmen sıkamadım ya.
Bir avcı vurdu be.
Bir al.
Yine şelaleye gittin değil mi sen? Sonra diyeceksin ki amca neredesin? Niye aramız 500 metre açık? Abi yok, böyle olmaz ya. Seni ST ekibinden kovacağım ya.
Bir gel abi sen gel.
Gel abi sen de gelmiyor.
Nasıl geleyim ben, bir önce şuraya bakayım.
Aa, vallahi adamı vuramadım ya. Aha bir M24 daha yok artık be kardeşim.
Oo.
Allah'ım biz bütün şansımızı burada mı kullandık?
I got supplies. I got supplies.
Ne yaptık?
Geliyorum ben.
Gelirim.
Gel hadi al bakayım.
Aa, motor değil.
Motor da yukarıda kaldı.
Vallahi
Senin diğer silahın ne?
Şimdi diğer silah ne?
Scar.
M4 vereyim ben sana.
4 vereyim sana.
Şöyle bırak.
Şöyle bırak.
Tamam. Alıp geliyorum o zaman.
Diğer M24 sana.
Diğer M24 al sana.
Abi 2 M24 subhanallah bismillah.
Ben sana
Ben sana M4'ü verdim. Bir şey vereyim. AK.
Yok mu bir skopumuz be?
AK.
Ne? Sen ne vereceğim ona?
Sana M4 vereceğim.
Sana M4 verdim.
Ben sana
Sana AK vereyim.
Allah'ım bu laf U'ya gelsin. Pardon. U baba. Oğlum sen nereye gittin? Motor nerede kaldı ki sen? Ha?
Sana yanaklık aldım.
Sana yanaklık aldım.
<laughs> Ne aldın?
Yanaklık.
Yanaklık.
İyi iyi iyi. Yanaklıksa çok iyi iyi iyi. Tövbe estağfurullah. Oğlum adı bot gelse ne yapacağım ben? Pardon, başkan gelse ne yapacağım ben burada?
Olsun ben de başkanlar gördüm.
Ben de başkanlar gördüm.
Ben ne başkanlar gördüm, böylece bırak beni. Ah. Oğlum bir yerde çatışma var sanki ama. Aha bak burada, dur dur. Kafadan vurayım onu. Vuramadım, kaçtı, bak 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 salağa bak. La oğlum.
Aa, nereye düştü?
Aa, nereye düştü o?
Ha burada. Ölmüyor daha. Ha öldü tamam.
Hani lan?
Kafadan vurdum. <laughs> Gel şuradan benden al bunu ya. 3x ile birlikte bir veriyorum bak. Hemen veriyorum hem dayak yiyorum bak.
Bir dakika.
Ben buradan DP'mi alırım.
Buraya.
Sonra kaçar giderim bak buralardan. Bir makam yiğidim aslan. Ya Hızlı ve Öfkeli'nin 8. sahnesi burada çekildi bak. Ne yapacağım?
Oh my.
Şimdi denizin içine giriyoruz. Ve girmiyoruz. Bir de buradan uçalım böyle. Şelaleye baktın mı sen? Baktın mı?
Bak
Zaten senden kaçar mı anasını? Nereye gidiyoruz?
Baksana abi adam burada.
ya abi alan burada zaten.
Drop'a mı gideceğiz lan?
Alan biraz bak.
Burada da. Evet.
Al. Bomba atalım o zaman, orayı bir şenlendirelim.
Evet.
Attım valla.
Sana yanak.
Bak sana yanaklı yaptım.
Üç attı.
3 attım.
Ananı avradım.
Ne oldu?
<laughs> Yok oldu sandıydım da sonradan düştü. Ah.
Ne attın lan sen bana?
Yanaklı kabuğu.
Yanaklık babu.
Yanaklık var ya. Yanaklığı almış ki.
Şimdi 8 kişi kalmış.
Şimdi 8 kişi kalmış.
Tamam baba temiz, o zaman bir win akar mı diyorsun?
8 6.
Evet, düşman görmeden win almayı başaracağız. Aha oğlum birinde daha immünite var lan. Sen yukarı çıktın da biri var mı? Yani bakıp ona. Ay!
Bebeğim benim.
Bebeğim benim. Amca şurası kaç metre?
218.
218 diyor ya.
Nereye lan?
İşaretledim.
Yani
Hani bakayım. Bir de ben orada bakayım. Orada mıydı adam?
Şimdi adam var.
bir adam
Aa adam var lan. Geliyor.
Bekle Bu tarafa dur.
bir tane de tarafa dur.
<laughs> Adama yazık ettik lan. İçinden geçtik resmen ha.
Önce 5 kişi kaldı.
Şimdi 5 kişi kaldı.
Evet arkadaşlar. Doç diyordum lan. Doç'u niye karıştırdıysak adam 10 numara oynuyor. Başkanla birlikte oyunu bitirmeye çalışacağız.
Adamlar
Bunlar kesin bu taraftan.
Başkanın vesaret mi lan neydi o? Verasetleriyle işte herhangi bir şeyle. Siz bizim böyle dediğimize bakmayın. Başkan aramızda en iyi oynayandır. Tabi genelde o da yapınca ISO'yu tek bırakıyor ama.
Ya amca şurada şurada şurada.
Amca şurada şurada şurada.
Konum at. Ah! Geliyorum. Nerede oğlum, adam yok orada. Sen kimi gördün? Adam yok orada.
Ya bu alana birlikte koşuyor.
Alana birlikte bir tane.
Alana sonra
Oğlum vallahi göremiyorum.
ben şuradan ağacın yanına çıkacaklar.
Yani şurada.
Gördüm. Göster o kafanı bebeğim.
Hangisi de?
İşte.
Ay oğlum sen mi benden önce vurdun lan?
Oo.
Abi. <laughs> İşte var ya, çok şanslı adamsın. Benden önce sen aldın adamı. E o zaman şunu bir başına ödül koyalım ha. Ya resmen adamın kucağına gidiyoruz ya. Ya PUBG yeter be kardeşim be. Bir kere suratımıza gül be. Bak suratımıza diyorum, yüzümüze de mi demiyorum. Yüzümüze de demiyorum.
Oradan girmeyelim amca be, buradan girelim be.
Oradan girmeyelim amca.
Gel gel.
Buradan girelim de.
Şimdi zaten.
Abi orası çok açık.
Ya burası çok açık.
Ya oğlum gel, geldim burası işte ya. Dayımın evladı gel buraya. O zaten şimdi yılan olmuştur. Yılan ol bakayım abine. Nere lan?
Kesin o kulelerin içinde ya.
Kulelerin içinde.
Büyük ihtimalle.
Görebilme ihtimalimiz var mı bakayım? Abisi. Diyeyim mi ona? Geldim gel, yayındasın. Göster kendini. Oğlum şu büyükte olabilir mi lan? Yusuf şu büyüğe çıkabilir mi? Gel.
Ben buradayım.
Ben buradayım sen.
Ya bak yine ne yapıyorsun sen nerede?
Abi.
Abi.
Niye meydanda geziyorsun?
Niye meydanda geziyorsun amca?
O adam mı lan?
Boş boş yere geziyor.
Bir yere geziyorsun.
Değilmiş lan. <laughs> Geldim abicim geldim bak dayımın evladı. Bak ah geldim. Burada ne yapıyorsun?
Bekle bir sağa sola bakalım adam görelim bir.
Evet, sağa sola bakalım bir adam görelim bir.
Bence bu bot ha. Bu başkan yemin ediyorum.
Bot değil bu ya.
Bot.
Seri bir çatışma çıkmadı ki orada oğlum.
1249 sıkıyor değil mi?
1249
Ne diyorsun lan? İso alana gidiyorduk. Oğlum alan neresi?
Adam şurada sanki.
Adam şurada sanki amca.
Sis attı, sen mi attın sisi?
Amca taşın orada.
Amca taşın orada arkada. Evin arkasında.
Sisi sen mi attın?
Evet.
Evet.
Adam burada mı?
Şuradaki taşın arkasında.
Buradaki taşın arkasında.
Bak görüyor musun?
Görüyor musun?
Yok göremiyorum.
Önümüzdeki taşın arkasında.
Önümüzdeki taşın arkasında.
Şunda mı diyorsun?
Ha.
Aman avradına ne büyük attık be. <laughs> İkimiz de şey yapamadık ha. Ben yer değiştirdim. Bu taş mı diyorsun İso? Oo manyağa bak. Oo manyağa bak. Dayımın evladı bir durur musun? Atıyor mu bir el bombası? İso giriyor mu? Ben çıkıyorum. Yanıyor yanıyor. <laughs>
Yandı
Yandı
Helal
bebeğim
bebeğim
olsun.
yandı.
yandı. Abi amca geç karşıma geleceğim.
Karşıma geleceğim.
Et dansını Hacı Baba. Hoppa da cuppa da cuppa da bak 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 bak.
Hop hop hop.
Hop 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 hop.
Oba!
Şak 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 şak.
Beşiktaş'ın şerefine.